<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şarkıyı yapalım mı ister misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir slogan, yeni bir replik bulacağım. Farklılaşacak yani bu. Bugün birazcık bir oturayım, böyle bir rahatlayayım. Nasılım? Gözlükle durayım dedim. Gözlerim ağrıyor. Çok da çirkinsem. Bakacağım, çirkinsem çıkartacağım gözlüğü. Şöyle tekrar yerime geçeyim. Öyle o kadar rahatsız edecek kadar kötü bir şekilde değil gözlüğüm. Çok gözüm ağrıdığı için bunu tutmak istiyorum. Aslında benim gözlüğüm numaralı değil. Ben bunu Atasun Optik'ten aldım. Mavi ışıklardan koruma gözlüğü. Bir tık daha böyle sarı renkte görüyorum. Gözlüğü çıkarınca her şey çok daha parlak. Ve şu an benim bu sarılığa ihtiyacım var. <laughs> O kadar yoruyorum ki gözlerimi arkadaşlar, anlatamam size. Çalışıyorum, çalıştığım iş sosyal medya, YouTube'a zaman ayırıyorum, kitap okumaya zaman ayırıyorum, Instagram'ıma zaman ayırmaya çalışıyorum ki yani en çok zamanımı alan şey akşamları Instagram. Postlara gelen yorumlar, reelslere, mesajlara gelen yorumlar, benim attığım şeyler derken hani bütün günüm böyle sadece telefona bakarak, yani şöyle saatlerce şu şekilde, tabii bu kadar değil de yani şöyle bir levelde yoruluyorum. Neyse, lafı çok uzattım. Gözlük iyidir. Ben bugün buraya size en çok alışveriş yaptığım sitelerden bahsetmeye geldim. Aslında bu çok çok fazla değişiyor arkadaşlar. En çok aldığım Amazon Türkiye ve Kitapsepeti galiba. İkisinden çok alışveriş yapıyorum. İlk zamanlara gidersek, yani İlk alışveriş yaptığım dönemlere ben sadece kitap yurdundan alışveriş yapardım. Ama o kadar eski bir dönem ki kargolar kitap yurdunda 1 lira, 2 lira olduğu dönemlerden bahsediyorum. Hani böyle hep oradan alışveriş yapardım. Zamanla siteler geliştikçe ben de bütün sitelerden alışveriş yapmaya başladım. Eğer ki yabancı yayınlarından bir şey alacaksam ilk noktaya bakarım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yabancı yayınları bazen başka sitelerde çok daha ucuz olabiliyor. Mesela benim baktığım bazı kitaplar yabancıda kitap sepetinde daha büyük bir iskontoyla satılabiliyor. Bunun için mutlaka şöyle bir şey yapıyorum. Bir kitap mı ya da bir seri mi merak ediyorum. Google'a yazıyorum. En ucuz bana neresi veriyorsa ya da bildiğim kitap satış sitelerine giriyorum. İlk olarak çok para vermek istemiyorsam o kitaba, ciltli bir kitapsa diyelim Pegasus'tan bir kitap, bir seri. Ben bunu bir tık daha ucuza bulurum diyorsam, mesela Pegasus'ta 100 liradır. Ben 60-70'i alayım, 50'ye alayım diye düşünüyorsam eğer mutlaka Zebra, Mogar, Drops, Dolap, ikinci el kitap satan yerler, nadirden asla bakmıyorum bu tarz ciltli kitapları. Çünkü yani sıfırını daha ucuza bulabiliyorsunuz nadir sahafa bakmak yerine ciltlilere.
Konuyu çok dağıtmayayım. Mutlaka araştırma yapıyorum. En çok bana hızlı gelecek şekilde alışveriş yaptığım Amazon Türkiye. İstanbul'da oturduğum için aynı gün kargo bana gelebiliyor. Gece 11-12'de yaptığım bir alışveriş ertesi gün sabah 8 gibi bana ulaşabiliyor. Bu açıdan kendilerini inanılmaz geliştirmişler ve sadece kitap olarak kitap bazlı konuşmuyorum. Prime üyeliğim var. Prime üyeliğini açtım. Yani deposunda olan ürünleri size aynı gün teslimatta sunabiliyor. Çünkü farklı mağazalar da var orada. Onların hepsi aynı gün kargo yapamıyor ama seçeneğin yaptığı şeyler Amazon'un kendi deposunda olan şeyler. Onlardan seçmeye çalışıyorum. Ve ertesi gün elime ulaşıyor. Sadece kitap değil, kılıf, yorgan, yastık, her şeyi önce oradan bakmak istiyorum. Tek alışveriş yaptığım site genel olarak her şeyi. Önceden hepsi buradan falan da bakardım. Kitap da bakardım. N11'den bir şeyler bakardım ama çok daha seyrekleştirdim. Bir konu ancak <laughs> bu kadar dağılabilir. Her şey ortasından başladım ya. Neyse, daha sakin gideceğim şimdi. Evet. Genel olarak sıra sıra gidelim. Baskısı bulunmayan kitapları mutlaka nadir kitaptan ve Zebramo'dan bulmaya çalışıyorum. Mesela baskısı yoktur, Epsilon çıkartmamıştır ya da farklı bir yayın evidir, artık basmıyordur. En ucuzu nadir kitap sahaftan bulabilirim ya da Zebramo'lardan, ikinci el satan yerlerden bulabilirim. Sıfır bir kitap arıyorsam, Pegasus'tan bir kitap alacaksam eğer mutlaka Pegasus'un N11 dükkanından almaya çalışıyorum. Setli kutulu halde satıyor. %50, %55'e varan indirimlerle koyuyor. Ve eğer ki ben yeni bir seri, yeni bir üçleme alacaksam ve uzun süre indirime girmeyeceğinden eminsem mutlaka oradan tercih ediyorum. Mesela bu son zamanda okuduğum Kraliçe serisinin son kitabını da oradan aldım. Bu Efsane Deha Şampiyonu çizgi romanlarını da oradan aldım. Ama Pegasus'un çok eski bir serisi ise dediğim gibi yine Zebramo'dur, şeydir alışveriş yapıyorum. Eğer ki indirim kovalamak istiyorsam kesinlikle kitap sepetine giriyorum. Yani kitap sepetinde çok güzel indirim ve kampanyalar var. Her ay böyle gece 12'den sonra kendilerini güncelliyorlar ve bu birazcık bende şöyle bir şey oldu. Ayın biri olduğu zaman girip hangi kampanyalar var, hangi yayın evlerin hangi kitaplarda indirim yapmış, tüm yayın evlerine bakıyorum. Bu birazcık bende alışkanlık oldu. Yine bir alışveriş yaptım. 300 liralık bir alışveriş yaptım kitap sepetinden. Geldiğimde onu açarım. Uygun fiyatlı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Kaos Yürüyüşü serisi vardı. Netflix'te dizisi mi filmi mi bilmiyorum. Çıktığını gördükten sonra sepete ekleyeyim dedim. İlk kitap 14.90, ikinci kitap 9.90, üçüncü kitap 12.90. Böyle bir fiyattalardı ve bana 40 lira gibi bir şey geliyorlardı. Ve Yeni dönem gelecek. Kampanyada olur mu olmaz mı inanın bilmiyordum. Uygun olduğu için sepete ekledim. Ve kitapların hepsi 30 küsür liraya çıktı bir sonraki ayda. Ve ben böyle iyi ki almışım. Kampanyaları kovalamak istiyorsam, yani çok güzel indirimli bazı kitapları indirimli bir şekilde toplayayım aklımdakileri diyorsam Kitap Sepeti'ni tercih ediyorum. Zaten en çok alışveriş yaptığım kitap olarak Amazon'la Kitap Sepeti. Başka hangi sitelerden alışveriş yapıyorum? Size yardım. BKM'den alışveriş yapmıyorum. BKM çok yavaş getiriyor. Bu belki bir tek bana oluyor olabilir. Belki çok hızlı gelen kişiler de vardır ama BKM nedense konu ben olduğum zaman çok geç getirme kabiliyeti olan bir site. Ve bende de sabır denen bir şey hiç yok. O yüzden BKM'yi sabırsız insanlar bence tercih etmemeli. İndirimli olduğu zaman söylemek durumunda kalıyorum. Diyorum ki mesela Hayalci serisini önermiştim bu yakınlarda. Ve en indirimli BKM'deydi. Oradan alabilirsiniz diyorum. Ama gönül rahatlığıyla demiyorum açıkçası. Kitap 365 diye bir site var. Orada Epsilon yayınlarının açtığı bir site biliyorsunuz. Epsilon kitabı yeni çıktıysa eğer ve ben almak istiyorsam Epsilon ve Nemesis'i oradan tercih ediyorum daha çok. Nemesis de zaten alt şey gibi, yani beraberler. Onun Nemesis'in kitapları da daha ucuza çıkıyor. Çok nadir alışveriş yapıyorum ama alışverişimden memnuniyetsiz kaldığım bir durum olmadı. Bazen gecikmeler yaşandı ama temiz geldi. Bir sıkıntı olduysa çözüme kavuşturdular. Onu da seviyorum. Kitap Seç, Kidega, bunlardan hiç alışveriş yapmadım. Başka hangi kitap satış sitesi var bilmiyorum. İnternette gördüğüm. Dediğim gibi Kitap Sepeti, Amazon Türkiye, N11'in, Pegasus'un. Herkesin kendi dükkanı var bu arada. Girmek isterseniz N11 diyorum ben ama o Pegasus'un normal kendi dükkanı olmuş oluyor. Ben oradan alışveriş yapmış oluyorum. O yüzden bana çok hızlı bir şekilde geliyor. Orada İthaki'nin, yabancının hepsinin dükkanları var. İlknokta güzel indirimler yapıyor. Yani İlk Nokta'nın da yabancı İthaki tabii ki o da Penguen bünyesinin bir kitap satış sitesi olduğu için orada da inanılmaz güzel indirimler oluyor. Bazı yerlerde hiç olmayacak kadar indirimler yapabiliyorlar. Yani genel olarak çok fazla yerden değil, belli başlı yerlerden kitap alışverişi yapıyorum ama ikinci elleri, eski çıkan kitapların, ciltli kitapların alımını daha çok ikinci ellerden yapmaya çalışıyorum. Zebramo, Nadir, Dolap, Gardrops gibi sıfır çıkan kitapları mutlaka kendi dükkanlarından, yayın evlerinin kendi dükkanlarından bana hızlı gelsin diye almaya çalışıyorum. Benim için en önemli şey, parası da çok önemli. Yani böyle parası önemsiz ben alırım falan demeye çalışmıyorum ama eğer bir kitabı çok merak ediyorsam benim için ilk öncelikli olan şey o kitabın bana çok hızlı gelmesi. Ben o kitabı 2 hafta kargoda bekledikten sonra ya hiçbir anlam bulamıyorum 2 hafta boyunca. Yani bana maksimum 1 hafta içerisinde gelecek. Çünkü belli bir temin süresi de var onun. Anlayabiliyorum bunu.
Bu temin süresinden kısmak istediğim zamanlarda işte dediğim gibi direkt stoklu çalışan Amazon Türkiye gibi yerlere. Ben bu kitabı yarın okumalıyım. Ben mesela Perşembe günü diyorum ki hafta sonunda şu seriyi okumak istiyorum. Hemen Amazon'a bakıyorum. Bana şu gün teslim diyor ve dediği gün teslim ediyor. Direkt teslimat gününü söylüyor. Kolay gelsin, AGT kurye gibi kargoları kullanıyor ve hemen gelip evinize teslim ediyor. Bu tabii ki İstanbul dışı şehirler için nasıl işler bilmiyorum ama ben genel olarak böyle alışveriş yapıyorum diyebilirim. Farklı bir alışveriş sitesi düşündüm aklımda ve şu an bulamadım. Bu kadar. Bundan sonrası artık boş konuşma. <laughs> Yine merak ettiğiniz siteler varsa bana yazın. Ben size yardımcı olayım ama düşünüyorum ya, loading yükleniyor beynimde. Site var mıydı başka? Ne kadar az siteden alışveriş yaptığımı fark ettim. Belki de size çok da geliyor olabilir. Neyse artık gideyim. Bu kadar. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz.